Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Doktor Hayati Bice'nin çok önemli bir makalesinden yola çıkarak bir konuyu masaya yatıracağız. Konumuz manevi sömürü. Yani inancın ve güvenin nasıl tehlikeli bir tuzağa dönüştürülebildiği ve bu tuzağa karşı asırlardır yapılan uyarılar.
Gelin, isterseniz hemen başlayalım. Başlangıç noktamız aslında hepinizi derinden sarsan ve düşünmeye iten bir soru. Doktor Bice de makalesinde tam bu noktaya, yani Türkiye'de yaşanan 15 Temmuz gibi olayların ardındaki o akıl almaz duruma dikkat çekiyor. Soru şu: bir insan nasıl olur da kendi halkının, kendi insanının düşmanına dönüştürülebilir?
Peki cevap ne? Makaleye göre cevap öyle basit bir siyasi ya da askeri analizde falan değil, çok daha derinde. Aslında bu en temel insani duygumuz olan güvenin bir silaha dönüştürüldüğü çok katmanlı bir manipülasyon krizi. İyi de bu kadar tehlikeli bir manipülasyonu nasıl tanıyacağız? Gelin bu sorunun cevabını ararken işe önce modern ve bilimsel bir çerçeveden başlayalım. Hem de hiç beklenmedik bir yerden, Batı psikiyatrisinden.
İşte karşınızda Anthony Storr. Kendisi 20. yüzyılda yaşamış bir İngiliz psikiyatrist. Storr gerçekten ilginç bir işe girişmiş. Adı kötüye çıkmış Kürt liderlerinden toplumda saygı gören manevi figürlere kadar çok geniş bir yelpazedeki insanları incelemiş. Amacı ne mi? Bu manipülatif zihinlerin ortak bir haritasını, bir nevi karakter röntgenini çıkarmak.
Storr'un kullandığı bir terim var, guru. Ama aklınıza hemen klasik anlamda bir guru gelmesin. Onun tanımı çok daha geniş ve aslında kilit noktada tam burası. Storr'a göre guru, ben hayatın anlamını çözdüm, o özel bilgi bende var, dolayısıyla sizin nasıl yaşayacağınıza da ben karar veririm diyen herkestir. Yani kendini böyle bir otorite olarak gören herkes.
Storr yaptığı analizler sonucunda bu sahte rehberleri tanımak için adeta bir kontrol listesi çıkarıyor. Birkaç tane kırmızı bayrak belirliyor. Biz de bunları dikkat etmemiz gereken 5 ana başlıkta topladık. Nedir bunlar? Birincisi, takipçilerini dünyadan soyutlamak ve kontrol altına almak. İkincisi, mutlak bir otorite kurmak. 3. Finansal sömürü. 4. Onlardan tam bir kimlik değişimi talep etmek ve son olarak 5. Kendilerini ulaşılmaz, gizemli bir hale getirmek ve paranoyak tavırlar sergilemek.
Peki güzel, modern psikiyatri bize bir liste verdi. Ama aklımıza şu soru geliyor. Bütün bu teşhisler, bu tespitler sadece modern dünyaya mı ait? Yani bu tehlikeli işaretleri fark etmek için ille de 20. yüzyıl psikolojisini mi beklememiz gerekiyordu? Yoksa acaba bunlar yüzyıllardır zaten biliniyor muydu? İşte tam da bu sorunun cevabını ararken Doktor Bice'nin makalesi bizi alıp zamanda inanılmaz bir yolculuğa çıkarıyor. Rotamız neresi mi? Tam 900 yıl öncesi. Türkistan'ın kalbi.
Ve bu yolculukta karşımıza çıkan şey gerçekten de inanılmaz bir paralellik. Düşünün ki 20. yüzyıl psikiyatrisinin o soğuk, klinik analizleri aslında tam 900 yıl önce bizim kendi kadim tasavvuf bilgeliğimizde zaten dile getirilmiş. Sanki farklı dillerde konuşan ama aynı tehlikeyi işaret eden iki bilge gibi. Özünde uyarılar birebir aynı. Peki kim bu bilge? Bu kadim bilgeliğin kaynağı Hoca Ahmed Yesevi. Onu sadece Yesevilik yolunun kurucusu, bir manevi önder olarak düşünmeyin. Yesevi, aynı zamanda sahte dindarlığın, maneviyat sahtekarlığının toplum için ne kadar büyük bir zehir olduğunu görmüş ve halkını bu konuda açıkça uyarmış, çok keskin gözlemleri olan bir sosyal eleştirmen. Yesevi, özellikle Divan-ı Hikmet ve Fakrıname gibi eserlerinde bize adeta bir sahtekar teşhis kılavuzu bırakmış. Gelin şimdi onun gözünden bu sahtekarlığın bir anatomisini çıkaralım bakalım. Yesevi'ye göre bir sahtekarı tanımanın ilk ve en bariz işareti ne biliyor musunuz? Açgözlülük. Bitmek bilmeyen bir para, mal, mülk hırsı. Onun anlatımıyla bu tiplerin derdi insanların ruhuna rehberlik etmek falan değil. Onların gözü kapıdan gelecek hediyelerde, bağışlarda. Kısacası insanların cebindeki parada.
İkinci büyük işaret, cehalet ve riyakarlık, yani ikiyüzlülük. Yesevi diyor ki bunların aslında gerçek bir bilgisi, bir derinliği yoktur. Peki bu boşluğu neyle kapatırlar? Kocaman sarıklarla, süslü püslü laflarla, halkın gözü önünde yapılan ibadet gösterileriyle ama hepsi bir şovdan ibaret. Tamamen bir oyun.
Ve işte belki de en tehlikeli özellikleri geliyor. Güç hırsı. Bakın, bu sahtekarların sadakati hakka, hakikate ya da inandıklarını söyledikleri değerlere değildir. Onların tek sadakati dünyevi gücedir. Gücü elinde tutan kimse, zalim bile olsa onun kapısında kul köle olurlar. Neden? Çünkü oradan bir makam, bir menfaat devşireceklerini bilirler. Yesevi'nin onlara taktığı çok çarpıcı bir isim var. Yalgan aşık. Yani sahte aşık, yalancı seven. Ne kadar manidar değil mi? Çünkü bu insanlar sevgi dilini, maneviyatı, kutsal olan her şeyi aslında insanları kandırmak, onları kontrol etmek için bir yem, bir tuzak olarak kullanırlar.
Peki şimdi bütün bu anlattıklarımızı bir araya getirelim. Noktaları birleştirme zamanı. Bir yanda 20. yüzyılda Batı'da bir psikiyatristin yaptığı modern analizler, diğer yanda 900 yıl önce Türkistan'da bir bilgenin yaptığı kadim uyarılar. Bu ikisini yan yana koyduğumuzda karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor bir bakalım.
Tablo gerçekten de şaşırtıcı, hatta insanı hayrete düşürüyor. Bakın, finansal sömürü, insanları toplumdan soyutlama, mutlak itaat isteme, süslü laflarla insanları manipüle etme. Anthony Storr'un 20. yüzyılda tespit edip işte budur dediği her bir tuzağın teşhisini Hoca Ahmed Yesevi tam 900 yıl önce zaten koymuş. Metotlar aynı, tuzak aynı, hiçbir şey değişmemiş.
Peki, buradan çıkarmamız gereken en temel ders ne? Şu: manevi sömürüyü, bu sahtekarlığı fark etme bilgeliği öyle dün icat edilmiş bir şey değil. Bu bizim kendi kültürel mirasımızın en derinlerinde yatan bir hazine aslında. Yani sahteyi gerçeğinden ayırmak için, eleştirel düşünebilmek için gerekli olan tüm araçlar yüzyıllardır elimizin altındaymış.
Ve ben de sizi bu son can alıcı soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Hoca Ahmed Yesevi'nin tam 9 asır önce yaptığı bu uyarılar, bugünün dünyasında bize, size ne söylüyor? Şunu unutmayalım, bu kadim bilgelik müzeye kaldırılmış tozlu bir tarih yaprağı değil. Tam tersine günümüzün karmaşık dünyasında önümüze kurulan tuzakları fark etmemiz için hala yaşayan, nefes alan, bize yol gösteren hayati bir rehber. Bu yolculukta bize katıldığınız için çok teşekkürler.